Hepinize selamlar dostlarım. Ee, bugün gergin günümüz çünkü boss fight'a gideceğiz. Ve ben çok hazırlık yaptım. Ee, Yute'ye gittim. Bir tane Shiny Mamut denk geldi. yüz seksen seviye. Dedim Mamut da alayım. Çünkü Mamut e, karşı tarafın hasarını azaltıyor. Yuti de e, takım takım hayvanlarımıza, yani bizim e, hayvanlarımıza boost yapıyor. Damage boost'u, e, hasar almama gibi şeyler ekliyor. Yuti'nin e, cesaret kükremesi diye geçiyor. Megatheriumlarımız yanımızda. Çünkü Broodmother'a gideceğiz. Örümceğe gideceğiz. Normalde e, ayrı ayrı, ayrı terminallere gidiyorduk eskiden falan. Şu anda mevzu kalktı. Ben de dedim ya zaten yakınımızda Karlı Bölgenin iki var. Ben Karlı Bölgenin ikine geçeyim. Of. Bu kadar gergin anlamadım. Şunları alalım. Bir. iki. Megatherium'ları gösterememiştim tam önceki videoda. Yani çıktı kadar çıktı mutasyonlar. İşte damage'i e, kırk bire kadar şey yaptım. Bunların level'ını kasmakla uğraştım ben birkaç saat. Oradan çok vakit kaybım oldu benim. Onun dışında pek de bir sıkıntımız yok. Gel oğlum şöyle sıkışın azıcık. Gel canım. Yutimizi alalım. Yuti ile şu durak. Tamam, ondan içmeydik iyiydi de. Neyse bir şey olmaz. Mamutumuzu alalım mıyız? Alanı sığıyoruz galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, level almayan var mı? Bu arada YouTube'umuz çok güzel oldu. İlk mutasyondan şey oldu. Gayet güzel bir yavru çıktı bu arada. Tekte çıkarmam daha da güzeldi yani. Anne babası yavru yutileri aramak da çok eziyetti. Allah bismillah. Vallahi başlıyorsun. <laughs> Çok heyecan yaptım bir dakika. Dur dur dur. Şuraya gel. Heh. Sen gir. Sen, oğlum sen lazımsın bize çünkü. Of. Abi heyecandan var ya şu an. Çıldıracağım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Abi. Aşırı gerildim şu anda. Aha. Tamam.
Ee, pasifte kalın. Kusacak zaten birazdan. Hadi gayret. Baba şimdi damage'lere bak. Allah. İyi. Kötü hasarlar vurmuyoruz çünkü bazı Megatherium'lar buff almadayla aha tamam binler falan vurulmaya başladı oğlum öyle. Ben vurdum hayvan. Az vurmaz. Mount C O canımız azalıyor. Şu arabalarımızı içelim. Kesin zırhtan kaynaklı. Evet zırhtan kaynaklıymış. Ee, lavukları var galiba yanlarında. Onları korkutak. Heh. Tamamdır. Tamam sağlam sağlam vuruyor. İyi lan sağlam sağlam vuruyor. Arkasına geçmiş. Götürelim. Oo. Ha ilk partin senin orada çünkü. Sen. Allah yaptık. Allah. Böcek şeyini ellersin ya. Allah'ım. Allah'ım. Yavrum. Olay yeri, olay yeri intikal, olay yeri intikal. Tamam o tek başına halleder orayı. beş yüz seviye mi? Yanlarında. Oha. Tamam bir dakika. Baya baya sıkıntılı ve bizim hayvanlar. Oo. Bizim hayvanların saddle yok bir de. Siz düşünün. Yani normal saddle'la var. Tam U T üç yüz doksan vuruyor. Bence gayet iyi. Damage'dan damage şey almıştım. Mutasyon almıştım. İlk yavrudan damage mutasyonu aldım. Şaşırdım. Ee, şunu fark ettim. Memelilerde bu işlem sanırım birazcık daha uzun sürüyor. Ben bilmiyorum tam olarak ama dinozorlarda deneyince çok iyi verimler aldık. Tamam. altmış K canın kaldı. Hadi bakalım. Tek tek keseceğiz bossları. Bu arada böyle gamma mama. Ha, keselim diyorsanız keseriz. Megatipetus'a kadar üçünü de kesebiliriz diye düşünmek istiyorum. Onun medium var anasını satayım. Dal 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 gari dal gari. Biraz da biz vuralım ya. Yardımımız dokunsun. beş yüz seviye ya. Oo. Çok korkutucu rakamlar. Hadi. Hadi bakalım. Kardeş yardım edin be. Of. Tamam. Get down. Devirdik. İtemler kime geldi? Gençler toplanak mı ya? Allah'ım çok karanlık.
Şunu görebiliyoruz. <laughs> Broodmother'ın üstünde niye item var ya? Gençler hanginizde? Maşallah. Elementler burada. Lan oğlum alamadan valla. Vallahi alırım ha. Bunları toplayak tamam koyayım. Daha nerede kasacağız bu kadar? Hayır. Hadi bismillah. Uh! Hiç silah mı yok? Aha kar yok. Anam. Ne kadar güzel. Kar yağıyor. Kar. Allah bu sene inşallah kar yağar ya. Bir yandan bir amaçsızlık hissettim yani. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Fazla mı? altı yedi dakikada kestik ya lan. Hatta birkaç dakikada kestik. altı yedi dakikada değil. İyi ya iyi, iyi. Orasına bak şunun ya. Şunu. Karizma ya. Vallahi karizmanın öz evladı şudur bir yer. Dur bir canım. Dur bir gülüm. Dur. Vay vay vay. Sen çok güzelsin ya. Vallahi çok güzel. Ayaklar falan siyah sanırsam. Değil mi? Renk paletlerine bakalım. Evet. Siyah değil ama gri. Annesinin mesela mor. Annesinin mor olması lazım. Babasının normal. Babadan da almış, anneden de almış. Ama şu dış kırmızılık kısmı kesinlikle <laughs> hiçbir, hiçbirinden. Ya mutasyonla gelmiş onlar. Uf. Niye o kadar gerildim anlamadım ya. Herhalde hayvanların bir şey yapamayacağından falan korkmuş olabilirim. Ama daha bunun e, medium'u falan var. Acaba medium'a götürünce ne olacak? Saddle bulmak lazım ya. Saddle şart. Oo, beş yüz yirmi bir vuruyorum ben. Oha. İyi abi. Megatherium var bir de karşımda ya. Gayet iyi bir hasar yani. Geç annesi de babası da yüz yirmi de Megatlar da aslında yüz elli idi. Merhabalar. Oha. Hakikaten güçlü ya. Allah'ım. Ay. Düşe düşe öleceğiz herhalde. Böyle.
Bu arada heal recovery yani e, can yenileme modu var normalde hayvanlar. Dur bir ya. Pasif bir şekilde e, can yeniliyorlar. Garip bir şekilde sanki çalışmıyor. Yani çalışıyor. Mesela yavru, yavruyken bir heal yenilemesi alıyor. Büyü, büyümeye doğru almamaya başlıyor. Bilmiyorum, garip bir mevzusu var. Kozayı al tekrar koy. Da mı uğraşmam gerekiyor acaba? Bak mesela benim hayvanlara ben level falan verdiydim. Canları dolmamıştı bile hala yani. Ben bunların hepsini kasıldım böyle. Alfalar falan spamlanmıştı. Onları kestik, onlardan faydalandık bayağı bir. Bir dakika. Onları kestik, onlardan faydalandık bayağı bir. Gel lan buraya. Her yerde varsınız. Gel. Kuşların gücü oğlum. Ne sandın lan? Ne oldu? Sert indiye çarptı. Bilmiyorum, tam anlamış değilim. Ve orada Meraxes görmeye başladım. Meraxes de eğiteceğim. Acaba Meraxes'in tam olayı ne ya? Akro gibi mi böyle? Bir rage muhabbeti var. Mesela on level bir tanesine bulaştım. Dart açtım. Dart at, attım birkaç tane. Ee, böyle baktım şey böyle kırmızı falan yanmaya başladı böyle. Sonra bir anda kükredi böyle. Herhalde e, damage artışı gibi bir şey. Bir Karkara'nın boost'u gibi bir mevzu yani. Ona benziyor olabilir yani. Tam olmasa da. Geyik kardeş. Geyik yapmayın lan. Yuti iyi polimer topluyor diyordu ya Wiki'de. Topluyor mu? Fena değil. İyi dedim, o kadar abartılı bir şekilde değil de topluyormuş. Fena değil. Polygon ise daha iyi toplanır. Yani Polygonis'i de ay Pelagonis'i de siktir edin. Testereyle testereyle de kasabilir. Siz testereyle daha mantıklı. Ya asıl polimer kasan neydi ya? Lan benim polimerimi. Get the fuck out of here. Hmm. Neydi acaba? Vay vay. Bak Yuti, Yuti kendini korkutuyor. Vay beni mi? Kim kimi korkutuyor yiğidim? Hemen hemen hemen. Ne oldu? Ya. Ya yok, hayır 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 hayır. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. <laughs> Ben de geliyorum. Ben de aşağı geliyorum. Hayır. Tamam. Buradan base'e gideriz herhalde.
Şey ya, imprintli ya, yavaş değil yani. Yuti o normal hızlı değil, inanın bana. Ha, fena bir hızı yok Yuti'nin. Rex'in de default halinin fena hızı yok da evcilleştikten, evcilleşmeyi de geçiyorum. İlk yavruyu falan aldınız mı hızı hissediyorsunuz yani. Arada bir fark var, onu hissediyorsunuz. Bu arada müjdemi vereyim. Ee, geri kalan bossları da kestikten sonra Scorched Earth'e başlayabiliriz diyeyim size. Scorched Earth'e neyden dolayı başlamak istiyorum? Ee, güzel map. Gerçekten çok güzel map. Hem öyle görün istedim. Ben bir de modla oynadığım için size çeşitlilik de sunacağım. O anlamda e, bir sıkıntınız şeyiniz olmasın. Paleo modu falan kurarız. Böyle Tarbosaurus falan eğitiriz. Rex yerine Tarbosaurus eğitiriz. Öyle güzel olabilir. Onun dışında e, aynı modlarla devam ederim ya. Aynı statlarla, aynı modlarla devam ederim. Ben bu arada statlarla o kadar oynamadım. Bazı statlar biraz yüksek. Stamina, ağırlık gibi. Bir dakika pardon. Stamina, e, ağırlık, bunlar gibi statlar yüksek. Damage oyunun kendi statlarına yakın düzeyde. Hatta direkt oyunun kendi statlarından statları bile olabilir, altı da olabilir. Ondan çok emin değilim ama çok ben abartılı oynamayı sevmem. Böyle yüksek hasarlı falan görmeyi sevmem. O hasarlara gelebilecek duruma e, gelene kadar hayvan imprintlemeyi falan severim ben. Ya bir tık da takıntı var bende şimdi. O işte max level kaçsa o hayvanı eğitmek zorundayım gibisinden. Ben şu mamutu, mamutu götürdüm mü? Mamutu iş yaptım ya. Mamut ne yaptı ki harbi? Ah ulan şu map'te bir Ferox olaydı. Başlardı o zaman. Ah. Bizim paşalar. Baksana şunların canları yirmi yedi K. Niye sekiz K la? Buna level vermemişiz biz. <laughs> Level vermemişiz hayvana. <laughs> Yazıklar. Bazen otuz beş falan level'lar vermişiz, dağıtmışız. Ama hayvanı unutmuşuz ya level vermeyi. Level atlamış, level vermeyi unutmuşum hayvana. Ah ah. Mamut'a bayağı verdim ya. Mamut kırk K canı var. Baksana şuna. Buna da hasar vermişiz. O iki K vuran buydu herhalde. Güzel güzel. Ee, sürekli gamma ayarıyla oynamak zorunda kalmaktan nefret ediyorum da. Ya donumuz giyek bir ya. Allah Allah. Cıbıl cıbıl geziyoruz. Şu vitrinlik vardı. Vitrinlik miydi? Ha, kelle. Kelle kelle gel beni al. Şuraya mı? Tamam, şuraya alsak işte ya. Çok mu büyüktü bu? Yo of. Güzel güzel. Baksana ya. Be. Anasını satayım. Bunları dik. Şunu alalım.
Şu meyveyi de şey için aldık güya. Mamut acıkır acıkır diye. Savaş, savaş uzun sürecek sanıyorum ben de kork. Gerin, öyle gerinmişim yani. Ben anlamadım. Korktum. Alsın, bir şey olmaz. Ee, şöyle sancağımızı da basalım. Karayip korsanlar gibi. Sancağı bakın şöyle of. Örümcek Adam logosu gibi ya. Broodmother'ın logosu. Ve malzemeye bak. Ya, ya yapılır ya. Hakikaten yapılır şu an. Yapamayız edemeyiz şeyler bahane yani. Tamamen bahane. Ama şey mi kullansam diyorum bu sefer. Ee, gidip neydi adı onun? Bir tane şey vardı ya. Adını hatırlamaya çalışıyorum da. Upgrade Station'ı falan mı kullansam diyorum da. Ya gerek yok ya. Droplar zaten yeterince güzel. Yeterince de iyi. Değil mi lan? Tavus kuşu. <laughs> Ya senin tipini yerim ben ya. Ya sen ne karizmatik bir şeysin ya. Havalı bir şeysin sen lan. Kime diyorum ben? Aha. Geceyken atmosferi daha güzel aslında. Bu sabahken falan. Aksi savaş sevmem şu oyunda. Taylalar tekte alıyor. Taylaları boss'a götürseydik zaman inan bana alırdık da. Ama öyle de bilirlerdi evet. Broodmother'ı şey yapamazlardı. Megatherium'lar için böcekleri üstünlük kurma gibi bir olay olduğu için biz zorlanırdık yani. Açık ara zorlanırdık. Dur yavrum. Bakmayın abi şu etler var ya, inanın bana yetmiyordu yani. Sonraki video ya Rex Max'e de artık bilmiyorum gerek var mı? Ya Gigantopithecus'a aslında Goril'de de Megatherium'larla gidebiliriz ama bilmiyorum. Bak bir bölüm şöyle yapalım size. Ee, hemen kesmeyeceğiz tabii ki de. Ee, ara bölümler falan yaparız. Ee, mesela bunu devam ettireyim mi? Şey mutasyonu, yuti mutasyonunu devam ettireyim istiyorsanız devam ettiririm. Bu birinci aldığım yavru sadece. Bir tane yavru almak için çiftleştirdim, büyümesini bekledim sadece. İsterseniz yuti mutasyonunu falan araya koyalım. Yani biz de artık yavaş yavaş mutasyon şeylerini biraz daha yapmaya başlayalım. Güzel hayvanlarla yapalım. Spino falan eğitir miyim bilmiyorum. Böyle farklı farklı hayvanlar var. Aslında onları yüksek level'ını bulsak çok hoş olacak. Dediğim gibi merak, meraksız e, ilgimi çekiyor. Akro da iyi aslında. Akro da Megatipetus'a gider. Bunlar olabilir.
Neyse dostlarım, daha çok uzatmayayım videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.